Merhaba çocuklar. Bugün hep birlikte birden 10'a kadar saymayı İngilizce öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Bir kırmızı elma ekranda belirir. One, bir elma. İki minik kuş dallarda öter. Two, iki kuş. Üç top yere düşer ve zıplar. Three, üç top. Dört sarı çiçek rüzgarda sallanır. Four, dört çiçek. Beş renkli balon gökyüzüne uçar. Five, beş balon. Altı renkli kalem masada yan yana dizilir. Six, altı kalem. Yedi oyuncak araba yarış yapar. Seven, yedi araba. Sekiz minik balık suda yüzer. Eight, sekiz balık. Dokuz yıldız gece gökyüzünde parlar. Nine, dokuz yıldız. 10 tatlı kurabiye tabakta durur. 10, 10 kurabiye. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Harika. Artık 10'a kadar İngilizce sayabiliyorsun. Bir dahaki derste başka kelimeler öğreneceğiz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın canlar.